Evet, kıskanıyor beni.
Nişanlım var ha.
Evet.
Var mı çayınız?
Var, çorbamız bile var. Haşlama. Al şunu.
Arkadaşlar Ertuğrul Atmaca'nın kümesine geldik.
He.
Ne yapıyorsun Ertuğrul?
İyi mi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Versene.
Vallahi gelmişken bir tane patlatayım dedim.
Gel buyur.
Sizi böyle yakalamışken. Var mı uçan kuş? Gerçi sen posta besliyorsun değil mi? Sarı kırlarını da çekeriz.
Karşıda,
Bak o ortadaki biraz fenomendir bak.
Gel, hoş geldin.
şu karşıdan Kadem abimi de çeker misin?
Ortadaki fenomen. Bayram Demiral.
Evet. Bu da Recep Aslan kardeşim.
Bunu tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorum onu?
Recep mi bu?
Ha, Recep'miş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kadem abimi de çeker misin? Bak kırmızı bak.
Kadem abi ne yapıyor?
Görüyor bak. Kuşları uçuruyor. Atmaca kuşunu kovaladı. Beyazı var. Çok güzel. 30-40 metre gidiyor.
O merdivenin yanında duran mı?
Evet. Beyazın da videosunu çek oynarken, tamam mı?
Beyaz mı uçuyor? Tam parmağımın ucunda arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırıyorum.
Evet. Biraz sonra kuşunu çekersin.
Nerede kuş uçuyor mu? Havada mı?
Uçuyor şu an, uçuyor. Güzel yokluyor, güzel gidiyor.
Allah Allah.
Evet, 30-40
Neyse biz onu birazdan çekeriz.
oynarken çekersin. Hoş geldin öncelikle, otur.
Şimdi hoş bulduk. Her zamanki gibi yarış kuşları var burada. Posta kuşları.
Aa, geldi, beyazı geldi. Bak beyazı geldi. Diyecek şimdi, seyredin. Bak çekiyor mu? Biraz sonra tura girecek.
Evet, beyazı gördüm.
Evet, Kadem abimizin beyazı.
Beyazı gördüm ama geziyor.
Dur, girecek o, girecek. Geziyor. Şimdi girer o.
Nasıl peki?
Çok güzel. Bol taklalı.
Sarıkırlar da vardır yani.
Sen bunları çek bak.
Bol taklalı.
Sarı kırlarda çıktı bu arada.
Otur, bu oynayan hangisi?
Sıka mı girmiş bu?
Aynen.
Maşallah. Bu hangisi?
Sarı, sarı boncuklardan ha?
Evet.
Ama bu Arap işi bozdu be.
Arap'ı.
Arap bizim yeğenim.
Maşallah.
Bak beyazı takip et.
Evet, beyazı şu anda kayda alıyorum.
Bak girmek üzere yani, az kaldı.
Yeni mi kaldırdı bunu?
Yeni 10 dakika olmadı. Güzel girdi 3 tane.
Girdi mi?
Girdi. Bak girer şimdi.
Giriyor.
Bak yine girdi.
Sıktı kendine bak.
Dur bakalım. Oturursa seyredeceğiz. Oturmadı. Tersten oturacak. İyice çek. Kadem ustamın. Benim Kadem abim. Mehmet abimden sonra.
Kadem Demirkol, evet.
Evet.
Bizim mutfağa gitti abi. Orada da var bir tabak.
Kadem Demirkol.
Mehmet abimden sonra tek mahalledeki abim. Kadem abim.
Dök orada. Tava.
Gene tura verdi kendini. Havada patladı gidiyor ama işten geçti. Bak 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 hala gidiyor bak. Durdu. Güzel patladı yine.
Çekeriz ya.
Dur bakayım. Dur dur. Girdiği zaman çekeceğiz. Sen bana diyor. Gir işte be.
Dönüyor, evin etrafında dönüyor.
Ne oluyor?
Erkek mi bu?
Dişi dişi.
Bayram. Oraya geç biz de girerken de kuşlar Seni meşhur yapacağız.
Dur.
Vallahi cidden. Kız kızar. Amına koyayım.
Evet kuş yine. Hadi bir oyununu yakalayalım şunun ya.
Tabii ya. Kadem abi bak şey yapıyor.
Ama kuş kaldırdı, yanlış yapıyor. Kuş gösterdi.
Senin kuşun kameraya çıkıyoruz beyazı. Vallahi bak Nurettin çekiyor, şu an konuşma yapıyor. Bak alttan pırıltı veremez kuşa.
Meşhur yapacağız.
Sen Nurettin çekiyor. Face'e şey atacakmış. Meşhur Kadem abim diyor. Benim dedim Mehmet abim öldü. Bir Kadem abim kaldı dedim mahallede.
Yoksa ben bir kere oynamadı gidip bana da.
<laughs> Vallahi çekiyor, billahi çekiyor Kadem abi.
Benim güzel geldi benim oğlum.
Güzel geliyor ama abi.
Telefon kulağında sıyırma, görüyorum seni. Telefon kulağında bak.
Bak. Tamam çekiyoruz işte.
Kuş döndü oradan, girmedi hala.
Gidecek o tam oturuyor.
Dur dur girecek o.
O demin çok havada patladı. Ondan böyle
Bak bak nereye patladı bak. Bak gidemedi bak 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 dur.
Bardağı içmedin lan çayını.
İçtim amca.
Gidemedi gidemedi. Dur dur bak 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 hadi.
O kimin? Bayramın mı?
mesafeli bir kuş galiba bu.
Ha, bayramın herhalde.
Bayram abi.
Amcamla gidiyor. 30-40'larını gördüm ben onu.
He.
Kadem abimin kuşu.
He.
Abi.
Dur, güzel fişeklerini yakalarız ya.
Güzel bir şeklini çekeceğiz Kadem abi. Ha, öyle deme bak. Ben sana hep kıyak yapıyorum. Sen.
Tabii gelelim mi de çekmeye de çek.
Ama rahat kuş yani. Bu kuş uzun oynar. He?
Ha,
Uçuş şekline göre uzun oynar bu kuş.
çok uzun oynuyor. Çok uzun. Ben gördüm. 40'larını gördüm tabii.
Hadi ya.
14 takla, 13 takla. 7, en az 7 atıyor.
İnşallah çekeriz.
Meşhur Kadem abimin kuşu yani. Nurettin var işte çekiyor abi.
Çay mı geldi?
Aynen.
Recep var, Ertuğrul var, Teyzol var benim.
Kardeşimiz bize çay getirdi. Aynen, burada da işte Ertuğrul'un posta
Ha, o da burada seni
Lan!
kuşları var.
videoya çekiyoruz.
Lan!
Alttan bir iki pırıltı ver de yoklasın orayı iyice.
Değil mi? Kulaklar işitmiyor oğlum.
Tamam işte takip ediyor. Bak hadi tamam hadi.
Şeyi açma.
Hadi hadi girecek hadi Kadem abi.
Çok pislik abi.
Hadi be.
Dur girecek dur kapa onu kapa. Bu da Kara Sinan'ın meşhur çakmaklısı.
Ha, kuş geldi yanına.
Yükseltti.
Kuş geldi.
Tamam.
Neyse ayrılır onlar ya.
Ha. Tamam kes şimdi bunu.
Bir saniye, kuş oraya
Sen bir tane bardak,
Kuş alırsa bir çıkartıyor.
geldi.
bir bardak yıkan Nurettin abime.
Ha, biliyor. Buraya gittim ben. Ama çatıya
Neydi bu erkekti değil mi abi? Sormam bile hatta.
Aynı şeye benzemiyor mu Necdet abinin sarı kırmızı? Aynı göğsü kına.
Kuş girdi oraya ama.
Girdi mi? Dur.
He.
Ben oyuncağı yeri biliyorum onu. Dur şimdi.
O da geldi. Bu mu kayboldu? Bir tane daha uçuyordu da o muydu bu? Çeşitli platformlarda da paylaşırsanız sevinirim.
Hadi oğlum. Yok.
Burada bir emek var gördüğünüz gibi, yılların emeği var.
geliyor.
Dur dur yok. Oturmadı şimdi.
Hayvan tüye girdi çıktı tüyünü dizdi bak bir daha tüye girdi. Posta ya.
Ben size diyorum ki benim kuşlar üçüncüye tüye girdi. Kelek attı diyorum kimse inanmıyor bana.
Vallahi billahi ya ne
Dur bakayım.
Ulan o kadar alçaldın oraya.
olduysa insan.
Hadi oyna da.
Bak ilk başta.
Girdi mi giriyor.
Yoklamıyor yerini fazla.
Ya gitti mi de gidiyor işte.
Kuşları da bir de görmüyor moruk. Açık bir yerde olsa belki hayvan uçsa daha girer yani.
Hı hı.
Tamam.
Tamam geldi mi?
Arda baksana ona yumurta.
Almanı burada.
Girebilir. Ama gene esnedi. Şimdi gene esnedi. Çünkü o arkadan oturuyor. Ha.
Ya ne güzel sarıklar çiftleşiyor orada.
Kızmış mı o kuş? Niye öyle yapıyor ya?
Yok yavruya kusuyor.
Yavru yapısı bak.
Şu an yavruya kusuyor.
He. Yavru üstünde yani.
Ha tabii.
Perçinli mi o? Nasıl bir şey? Değişik bir şey.
Gene girmedi. Atladı bak. Ha ters takla vurdu bak. Ters takla bıraktı.
Kuş kaldırdı.
Dur kaldırdıysa o zaman inmesini istiyor.
Uçuyor mu o kuş da?
İki tane beyaz kaldırdı.
Yok annesi kaldırmadı. Kuş kendi kalktı.
İner ya.
Hı hı. Bak şimdi daha çok şimdi şey yapar.
Ne alacaklar?
Adam şey sanmış, ufak kümes falan yapacak diye.
Soru. Babaya amma benziyor lan o.
Baba anne çok benziyor.
Aynı baba atmış rengi.
Zaten istiyordum o renkten atsın diye.
Yani zaten öyle diyor değil mi?
Beğeniyordum onu. Vermedin bize. <laughs> Berke. <laughs> Emmoğlu'dan bari yavru alırdık yine. <laughs>
Tüy alamazsınız bir daha.
<laughs> Yağmur havası yok.
Evet.
Bak gene nerede patladı?
Gitti kuş. Bari bu yine eseri kaldı topçularda.
Kuş kaldırdı yine.
Yok ha oynuyor bak Turu. Çekiyor mu?
Gördüm ama kuşu mahvettiler yani.
Bak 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 hala gidiyor böyle.
Yani şuradaki adamın kuşları durmadan kuşun peşine takılıyor. Baksana abi.
Bozuyor kuşu bu.
Ya
Bak gene havada patladı bak.
bak yanındaki kuş bozdu onu abi.
Bak hala gidiyor moruk bak.
Tellere gitti kuş.
Arda'nın limonisi de var.
Tellere gitti.
Tabii.
Var abi.
Yanındaki kuş bozuyor onu.
Onların yavrusunu uçuracağım abi.
Bozuyor bozuyor.
Yumurtada mı?
Ha takla bak.
Aa girdi, aldım galiba. Ama kuşu yordular be güzelim be. Bu kuş böyle oynamıyor normalde. Kuşu bozdular.
5 dakika.
Eyvah kalktık ya.
Kaldır bak.
Ertuğrul <laughs> sen de boz Ertuğrul kuşu.
Sarı Filoları uçuralım.
<laughs> Seninkiler iner hemen ya.
Yok, onlar inmez şimdi 3 saat anca.
<laughs>
Sen gel onları bana sor.
İnmiyorlar mı?
Saatlik yaptı onları.
Sen saatlik mi yaptın onları?
Arda Seyis, Arda onları her akşam 5'te kaldırıyordu. Ama cezalandırdık onu, uçurmuyor şimdi.
Arda, Osman'ın videosunu izledin mi? Senin tepeli miskin o.
Benim kuşa pırıltı yaptın, o kedi kaptı o kuşu.
Ne yapıyorsun lan Pomak?
Ama senin kuşun da hep orada.
Aha bak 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 bak. Bir tanesi takla atıyor bak. Bak izle bunu bak.
Bak ya işte.
Arda'nın kuşlarını seyrediyorum.
Hangisi takla atıyor lan?
Dişi daha tehlikeli oldu.
Derslere girmeseydin hangisi takla atıyor, hangisi atmıyor.
Yok girdim mi bitti dersleri.
Dişi daha tehlikeli oldu.
Bahçede girdim.
Koptu mu ip emmoğlu? Ver bakayım şimdi. Nereden geldi bu?
Boyanın bölümünde ya.
Önümden Arda şöyle bu tarafa doğru gelsene.
He.
Şu beyazı da çekeyim arada.
Şey YouTube'da mı bu? Ben seyrederim bunu bol bol.
He?
YouTube'da mı bu attı?
Hı hı.
Bu sabah da ben attım. Benim çakmaklıyı attım.
Evet tamam. Şey yaparım ben.
Hava oyununda benim çakmaklı.
Ne, link mi atıyorsun? Nasıl oluyor? Yorum link mi oluyor? Ne oluyor?
Nasıl yani?
Link diyorsun ya. Atın diyorsun ya.
Ha şey, beğeni
Beğeni atıyorsun ya.
He.
atıyorsun, o kırmızıya basıyorsun, abone oluyorsun.
Ben de açtım kanal.
Kırmızıya basıyorsun.
Dur, girecek mi bakalım? Şimdi kuş bak.
Yeni videolardan haberdar olmak için de orada işaretliyorsun. Tümü var.
Çıkıyor değil mi?
Tümüne işaretle diyor.
Benim videoyu bulamadın ama değil mi?
Hangisi?
Yok, bulamadım.
Ha, bulamadım.
O Face'te kaybolmuş gitmiştir o.
Sarkırlarda şey var ama bak, uçma hissi var hayvanlarda.
Tabii onlar uçar ya. Onlar
Ben onları erken Arap'la uçuruyor.
ver diyorum, onları vermiyor işte.
Şu.
Ha.
Allah nereye indi?
Ah, bir tanesi kondu oraya lan.
A-
İkisi de mi kondu?
İkisi de konmuş.
arka şey dişi konuyor, erkek onun yanına konuyor.
Ha, dişi 2-3 hafta, ne o? 3 hafta oldu lan kanatları bantlı hayvanın. Sen niye o hayvanın bantlarını çözmedin? Kanatları tutulacak hayvan.
Şey dedi.
Abi iki ucunu açılır.
Açarım ben o kuşu burada.
Açar, takas yapalım diyorum, yapmıyor.
Aha. Hadi oğlum. Şimdi sen geçen sene izlediklerin farklı olur. Bu sene her sene değişiyor kuşlar.
Tabii.
Şimdi ayıklaya ayıklaya iyisini buluyorsun.
Emek veriyor Nurettin onlara. Bedava mı uğraşıyor?
Sadık arıyor. Sadık dur, video çekiyoruz ya.
<laughs> Sadık kim?
Sadık.
Sarı çocuk yok mu?
He.
Sarı kuş yetiştiremez yani. Abi Nazmi'nin sarı kırları gerçekten.
Bak Arda uçuyor Arap iyi.
Dikliyor kendi amca yavaş yavaş.
Ben olsam o bozu da veririm gider.
Ha?
Babası verdirmiyor.
Hangi?
Ha.
Ben onları çıkartacağım bak. Arap, sarı kır.
Verdirmiyor.
Tak şimdi çek. Aslanım benim, bak dönerek gidiyor. Bak vurgusu da var.
Ama yordular kuşu ya bu kuş.
Bak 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 bak. Hadi devam devam. Aa durdu be.
Yordular abi, bak kuş sistemle oynayamıyor. Kuşu havada boşalttılar boşalttılar, yordular hayvanı.
Lan kaldırsan o sarı kalktılar mı?
Bir de yavru üstünde erkek mi bu kuş?
Dişi.
Ha dişiydi pardon.
Gerçi bırak şimdi Selahattin'ler orada.
Var mı 2 yaşında bu beyaz?
Boş ver, bırak Selahattin'ler orada şimdi.
Yok bir yaşında.
1 yaşında değil mi? Vallahi maşallah diyelim yani. Ama yani bu civarda çok kuş uçuyor yani, kuşun bozuyorlar.
Bakayım oynayacak Yok oynamadı.
O kısa tur attı oradan.
Aynı Necdet gibi var ya.
Dur bakalım.
Bakayım bu kişine bak takıldı benim konu ya. Necdet abi ben Ertuğrul'un yeğeni Arda. Nasılsın Necdet'in abi?
Necdettin mi Necdet mi?
Necdet. Abi sana bir şey soracaktım ben. Ya bende bir tane erkek Arap var da. Amcam dedi sende belki dişi Arap vardır. Arap'a gireceğim de. Bulunma şansımız var mı hiç abi? Çevrende falan. Ya, erkek kızı gidiyor benim diğer dişlere şey yapıyor da benim de hoşuma gitmiyor.
Ne yapıyor? Dişilere ne yapıyor dişilere?
Cız yapıyor. Gidiyor onun üstüne binmeye çalışıyor. Takımı bozuyor.
He.
Tamam.
Selam söyle.
Tamam selam söylüyor amca. Tamam abi. Görüşürüz. Hangileri yumurtladı senin?
Hadi lan hadi.
Baba,
Hadi dön oradan gir be.
baba küllü var ya.
Köşede tamam.
Yumurtalar denk. Hemen onları koyalım da. Bak geldiler.
Hadi. Yok girmedi. Girecekti vazgeçti.
Vazgeçme.
Şimdi yine bir.
Bir kısa tur attı oradan.
Şimdi girdi. Heh.
Aferin.
Hadi öldür bizi be. Öldür hadi. Öldür.
Evet.
Bıraktı bıraktı.
Kısa yaptım size.
Yine 10 metresi var.
Bak.
Ama yordular kuşu abi. Yapacak bir şey yok. Yavrusu büyük mü bunun?
Yok yavrusu da et.
Et yavru.
Et yavru. Ya tüylenmek üzere ama bu kuşun 40'ları 50'lerini gördük.
Yok demin zaten bir 40 metre gitti. Ama diyorum ki yani yanındaki kuşlar, komşuların kuşları bozdu onu.
Yapıyor hayvan. Evet.
Otele kadar çıkıyor hayvan.
Beyaz candır, gerisi heyecandır.
Ama yoruldu ama ha. Yoruldu hayvan.
Dur, o şimdi daha çok girecek. Dur bakalım inmeye mi gömmeye mi gidecek bakacağız.
Bence inmeye gelmiyor.
Dur dur.
Bir 15-20 dakika daha uçar gibime geliyor.
Fazla uçar.
Daha uçar değil mi?
Tamam.
Bak kanatları yeni.
Bak.
Bak buraya geldi.
Popo neredesin bu oğlum?
Neredesiniz lan?
Oo kim geldi bak.
İnternet bitti mi?
Yok ya.
Kafalarını kaldırmıyorlar internetten.
Hüseyin abim de aynı.
Girdi yine oraya bak.
Bu internet kapanacak herhalde. Dur böyle gidersen.
Vallahi.
Gelsin Hüseyin abi çağırsana.
Bunlar olmayınca zaten boşa gidiyor internet.
Al.
<laughs> Bedavaya 100 lira veriyorsun. <laughs> Bunlar oldu mu bari de yiyor verdiğimiz para. Sen YouTube'dan da görüyorsun.
Ha şimdi.
Öyle kelek.
Hadi oğlum. Hadi kızım öldür bizi.
Yok.
Gidemiyor hayvan, yoruldu.
Yoruldu hayvan.
Yoruldu hayvan.
İlk baştan çok güzel yaptı oyun.
Ya şimdi ben buraya gelmeden önce bu kuş 3-4 tane oynamış.
İki baş yaptı bir
2 tane.
Hadi gidelim Kadem abinin yanına.
seferinde.
Yukarı yola.
Nereye lan?
Adam abisinin yanında.
He.
Ona gideceksin, orada gazı vereceksin ver.
Nurettin abim hepimizi çekti.
İniyor mu kuş? Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Karşıdan çekiyordu, kuşunu bozdular be Kadem abi.
Ne yapayım böyle kuşları uçurmayı seviyorum.
Ha buradan çekersin o zaman. Bak.
Yakından çekelim.
Evet.
Ha bunu uçurduk. Baba büyüdüler artık.
Girecek galiba.
Yürümez o. Yürüyeceği zaman
Yok
Tam şu karşıdaydık
şuraya gidiyor.
ilk baktı ya
arkadaşlar. Şimdi
Orada
gidemedim diye.
kuşun olduğu uçtuğu bölgeye geldik.
orada geliyordu eskiden. Şimdi bozdu. Yavruya bir dökse yeniden.
30-35 metre gitti o, ben korkarım.
Yavruya tutmuyor. Büyüdü yavruları ya. Yumurtlamadı. Ya işte oğlum orada kocaman yavruları vardı.
Oradaymış bu oğlum. Ben gene et tüylendi biliyorum onları.
Şekeri var orada. Kocaman onun yavruları.
Ben nerede? Aşağıdaki mi tek orada uçurdu?
Oralar yok. Buralarda şekeri var bir tane.
En uçtaki beyaz yavru.
Bir de limoni var. Yok be.
Beyaz değil mi yavru?
Yok be. Limoniyle şekeri. Bunu saçlar ya.
Beyazlar aynı kan.
Aa bu beyaz işte. Birini uçurdum beyaz.
Yavrusu.
Yavrusu. Yok.
Yok yok.
Bu limonilerin yavruları var. İki tane limon.
Uçanın yavrusu hani nerede diyor.
Uçanı yavru. Uçanın yavrusu bak oralarda şekeriyle limoni. Biri limoni, biri şekeri.
Abi şey yamazsaydın ya o uçta.
Ne kadar alçak geliyor değil mi?
Abi dua et buradan böyle gidiyor. Bu birer birinden gidiyor. Yapma şimdi bak. Atıyor. Çoğu atıyor. Vereceğim dedi. Aynı.
Şöyle oturalım.
Sarı güneş ya. Siyah.
Geldi geldi. Geldi.
Şuradan çok güzel oluyor. Şimdi buradan bir var ya. Çatının kuşları kapatıyor.
İyi.
Kadem abi o yuva ne kadar güzel biliyor musun tavuk yuvası?
Az bir şey oraya, az bir şey şuraya yamatsana o.
Kaç tane tavuk var? He? Yemezsen çatının buralarda.
Gelsene Nuri buradan alsana ya.
Bak burada tepeli var.
Burası daha iyi.
Bak. Sana verdik ya.
Ahmet abi.
Ne sana kadın mı? Bak şekeri hangisi?
O da gidiyor yuvaya.
Ha bu. Bu.
Beyazın mı?
Biri o, biri de limonu.
Tamam onlar depoya gider işte.
Tabii ya. Depoda kuş dolu pazartesi gördüm.
Nerede de hepsi Bursalı be konuş.
Allah çarpsın 5 tane birden uçuyordu. Fırıntıda yerden alayla birbirlerini yalıyorlardı kuşlar.
He.
Gel. Şimdi şuralara yayayım kuşları.
He ya.
Çıkar o. Ya ya.
Alttakilerden mi vereceksin oraya? Geçen hafta demedim mi vereceğim diye.
Oğlum ya gel. Hüseyin'e verdim 4 tane.
E ne yapalım şimdi ya oraya ona verecekten oraya mı verdin yani?
Aa bak biri de bu. Limonu onun yavrusu.
Portakal yavruyu vereceğim dedin ya aşağıdaki.
Verdim onları hep Hüseyin, bizim Hüseyin'e verdim.
Bir şey yok mu altta çıkacak?
Altta çıkarttım buraya. Altta bozuyor.
Dur bakayım geldi.
Şimdi onu indireceğim ben ya. Gel.
Bak şimdi onu nasıl indiriyorum ben gör.
Yorulmuş hayvan zaten Kadem abi.
Kaç saat, kaçta saldım ya?
2 saat oldu mu abi?
Fazla.
Oldu tabii. Saat kaç? 4 oldu mu?
Olmuş.
Oldu.
4.
Ya. O daha çok uçuyor da.
Eyvah.
Bak şimdi onu nasıl indireceğim size. İnecek zaten, inecek. Direkt buraya inecek zaten. Başka yere inmez, buraya iner.
Hay maşallah.
Bunun
Bak şu solda kaldı köşede.
aha o.
Perçinli mi?
Hayır ya, düz o.
Ağzını açmış.
Aha.
Kardeşleri hangisi Kadem abi onların? Beyazı.
Bunun kardeşi yok. Şimdi bir tane bak büyüdü. Ama o da neyden bakayım? Mavi boncukta, kırmızı boncukta mı?
Ha.
Başka yani. Kırmızı boncuk onlardan ya. Yakalanır o. İstesem yakalarım.
Hayvan baksana hemen ufacık yere indi bak.
Tepeli niye inmiyor aşağıya?
Bu kadar çatı var burada.
Bir tek buraya iniyor. Başka yere inmiyor.
Evet, yerine indi.
Hayvan yerine indi yani.
Akıllı hayvan biliyorsun.
Yavaş be.
Aha, sarı yavru nereden çıktı lan Kadem abi?
Hangi yavru?
He?
Aa, orada bir tane var.
Sarı yavru.
He.
Benim senin beğendiğin dişiyle dur bakayım, o
Çatı sağlam değil değil mi?
Ya değil moruk.
erkek yumurtada yatıyor o erkek.
Sakın ha. Sakın ha, biz bile inmiyoruz oraya. Vallahi çeker ha. Sakat yani o yüzden. Kadem abi de bunları nereden aldın abi beyazları de.
He.
Bir de onları nereden, kanını nereden aldın de.
O taraftan görüntü güzel mi?
Yok.
İçeriden.
Gözükmüyor ki.
He?
Buradan boşluğu var ya.
Ha, bu erkekle bir tane bir dişi beğeniyordun ya.
He.
He.
O erkeğin yavrusu. Evet. Hemen yuvaya düşüyor. Tamam.